Arkadaşlar öncelikle yeni sezonda Cavidan'ı görmek istemeyenler, Emir ve Reyhan'ın yeniden mutlu olmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yeni sezonda Cavidan Yemin dizisinde olmalı mı? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Emir Reyhan'ın başına gelen olayları ve Cavidan'ın yaptığı tüm oyunları ortaya çıkarabilecek mi? Yeni sezonda kendine gelen Hikmet Bey ise Cavidan'dan nasıl bir intikam alacak? Kemal ve Narin ise yeni sezonda eskisi gibi mutlu olacaklar mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve siz de yeni sezonda az da olsa mutlu bölümler izlemek istiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan Yemin dizisi yeni sezonda Emir tüm gerçekleri yavaş yavaş öğrenmeye başlarken diğer taraftan ise kendine yavaş yavaş gelmeye başlayan Hikmet Bey ise Cavidan'ı iyice köşeye sıkıştırmaya başlayacak. Ve bu olaylar yaşanırken diğer taraftan annesinin intikamı için deliye dönen Cemre ise Cavidan'ı adeta deliye çevirecek. Ve bir tarafta Emir ve Hikmet Bey, diğer tarafta Cemre ile beraber yeni sezonda en kısa sürede Cavidan'ın sonu gelecek arkadaşlar. Ve son sahnede vurulan Reyhan'a ise yeni sezonda kendine gelen Hikmet Bey en büyük desteği verecek. Ve yeni sezonda kendine gelen Hikmet Bey ise Yemin dizisinde her şeyi değiştirmeye başlayacak arkadaşlar. Bir taraftan Reyhan'a büyük destek veren, diğer taraftan Kemal ve Narin'in yeniden mutlu olması için elinden gelen her şeyi yapmaya başlayacak. Ve arkadaşlar siz de yeni sezonda artık tüm gerçeklerin ortaya çıkmasını istiyorsanız ve yeni sezonda Hikmet Bey'in artık kendine gelmesini istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.